Merhaba arkadaşlar, ben Murat Arabacılar. Bugün iş görüşmelerinde yapılan yaygın hatalardan ve bu hatalardan nasıl kaçınabileceğinizden bahsedeceğiz. İş görüşmeleri her zaman heyecan verici ve biraz da stresli olabilir. Ama doğru bilgi ve hazırlıkla bu süreci çok daha rahat ve başarılı bir şekilde geçirebilirsiniz. İlk olarak iş görüşmelerinde yapılan en yaygın hatalardan biri hazırlıksız gitmektir. Şirket hakkında yeterince bilgi sahibi olmadan görüşmeye gitmek karşınızdaki kişiye bu işi gerçekten istemediğinizi düşündürebilir. Bu yüzden görüşme öncesinde mutlaka şirketi araştırın, hangi projelerde yer aldıklarını ve şirketin vizyonunu öğrenin. Bir keresinde bir adayla görüşme yaparken şirketimizin hangi alanda faaliyet gösterdiğini bile bilmiyordu ve bu görüşmenin başında olumsuz bir izlenim oluşturdu. Bir diğer yaygın hata aşırı özgüven veya tam tersi aşırı utangaçlık. Kendinize güvenmek önemli ancak bu güvenin kibir olarak algılanmamasına dikkat etmelisiniz. Tam tersine aşırı utangaçlık da sizin yeteneklerinizi yeterince ifade edememenize neden olabilir. Dengeli bir duruş sergileyerek hem kendinizi iyi ifade edebilir hem de karşınızdaki kişiyi etkileyebilirsiniz. Bir arkadaşım bir görüşmede aşırı özgüvenli davranarak bu işi kesinlikle ben alacağım dedi ve bu işvereni olumsuz etkiledi. Vücut dili de çok önemli. Göz teması kurmamak, ellerinizi sürekli hareket ettirmek veya koltukta rahat bir şekilde oturmamak gibi basit hatalar sizin hakkınızda yanlış bir izlenim oluşturabilir. Görüşme sırasında dik durun, göz teması kurun ve doğal bir şekilde gülümseyin. Bu hem kendinizi daha rahat hissetmenizi sağlar hem de karşınızdaki kişiye daha iyi bir iletişim kurmanıza yardımcı olur. Bir diğer hata maaş ve yan haklar hakkında hemen konuşmaya başlamak. Görüşmenin başında bu konulara girmek işvereni rahatsız edebilir ve sizin önceliğinizin sadece para olduğu izlenimini verebilir. Bunun yerine işin gerekliliklerine ve sizin bu pozisyona nasıl katkı sağlayacağınıza odaklanın. Maaş ve yan haklar konusu iş teklifi alacağınızı hissettiğinizde veya işveren bu konuyu açtığında konuşmanız daha uygun olacaktır.
Ayrıca iş görüşmelerinde dürüst olmamak da büyük bir hata. Özgeçmişinizde veya görüşme sırasında doğru olmayan bilgiler vermek ileride büyük sorunlara yol açabilir. İşverenler dürüst ve güvenilir adaylar ararlar. Bir defasında bir adayın özgeçmişinde yazdığı bir proje üzerinde gerçekten çalışmadığını öğrendik ve bu durum onun iş teklifini kaybetmesine neden oldu. Her zaman dürüst olun ve becerilerinizi abartmadan olduğunuz gibi ifade edin. Son olarak görüşme sonrasında teşekkür e-postası göndermeyi ihmal etmek. Bu küçük ama önemli bir adım. Sizi diğer adaylardan ayırabilir ve işverende olumlu bir izlenim bırakabilir. Görüşme için teşekkür ettiğiniz pozisyona olan ilginizi ve şirkete nasıl katkıda bulunabileceğinizi tekrar belirten bir kısa bir e-posta profesyonelliğinizi ve nazikliğinizi gösterir. İş görüşmeleri bazen zorlayıcı olabilir ancak bu hatalardan kaçınarak daha başarılı olabilirsiniz. Kendinize güvenin, iyi hazırlanın ve her görüşmeyi bir öğrenme fırsatı olarak değerlendirin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeni mezunları için iş hayatına atılırken dikkat edilmesi gerekenleri ve ilk günlerinde neler yapmaları gerektiğini konuşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.